Yani daha az sesleri çıktığı için, daha doğrusu daha az olduğu için, daha az çıktığı için sesleri sanki onlar çoğunlukmuş gibi görüyorsun. Ama aslında öyle değil. Bud Light'ta yaşanan o, şu an Call of Duty'de yaşanan o.
Hı.
Call of Duty olayını anlatmış mıydım sana?
Yok.
Yayında anlatmamış mıydık? Onu da konuşmadıysak onu da kısaca bir özetini geçeyim. Ünlü bir YouTuber, şu an adını hatırlamıyorum. Call of Duty Warzone üzerinden reklamlar yapıyordu. Zamanında kendi paketi, kendi özel skinleri bilmem nesi falan filan vardı oyunun içerisinde. LGBTQ haftasında adam bir tweet attı. Çocuklardan uzak durun diye. Ve haklı bir tweet. Çünkü şu an çok ciddi bir beyin yıkama durumu söz konusu. Daha henüz cinsel bilinci gelişmemiş 6-7 yaşındaki çocuklara çok ciddi bir şey baskısı var. Hani cinsel kimlik baskısı var. Nedense bu insanın daha hani cinsel kimliğini kendi keşfetmesi için en az önünde 10 hatta 15 yıl olmasına rağmen yani daha o yaşında o çocuğa bir cinsel kimlik dayatması söz konusu. Çocukları özellikle küçük yaşlardayken hani işte sen kendini kız gibi mi hissediyorsun? Gel hemen ameliyatını yapalım, seni kıza çevirelim falan deyip 6-7 yaşındaki neredeyse çocuklara ameliyat yapıyorlar.
Abi istismar yani net bir şekilde istismar.
Biliyor. Saçma sapan. Tabii canım, istismar bu. Adamın da kastettiği buydu. Çocuklardan uzak durun. Hani LGBTQ haftanızı kutlayın. Eşcinsel misiniz? Buyurun kutlayın.
Ya bu arada
Sıkıntı yok. Ama çocuklara şey yapmayın. Çocuklara bulaşmayın demişti adam. Activision bunun üzerine bu abimizin şeyini kaldırdı. Paketini, anlaşmasını, bütün kontratını, zartını, her şeyini iptal etti. Oyundan skinlerini falan filan kaldırdı. Bu da çok ciddi bir protestoya gitti. Gene oyuncular tarafından. Çocuk sonra pişman olabiliyor bu arada. Gerçekten kendi cinselliğini keşfettiğinde bir 10-15 yıl sonra bu sefer pişman olup o insanları dava etmekle uğraşıyor.
<chuckles>
Abi ben mesela şunu hatırlıyorum. Şu anda hani çok ufakken, daha henüz harbiden erkek kadın bilincim yokken ben mesela büyüyünce anne olacağım falan dediğimi hatırlıyorum. Şu anda o insanlar arasında olsam ve bunu söylemiş olsaydım beni eminim anında o tarafa yönlendirirlerdi ve anında hani cinsiyet değişimi geçirirdim muhtemelen çok kısa bir süre içerisinde ve sonra dediğim gibi 15 yaşıma geldiğimde çok büyük ihtimalle çok ciddi pişmanlık yaşardım bu konuyla alakalı.
Oo.
Ya bunun gibi hani detaylar işte çocuk kendini bir tane kız çocuğu kendini erkek gibi hissediyormuş.
Ya
Direkt olarak ameliyat etmişler bilmem ne falan filan. Ondan sonra pişman olmuş, bir sürü şey olmuş, intihar etmiş. Vesaire. Bayağı hani çok fazla bu tarz vaka var bir de.
e,
Bayağı bayağı ciddi bir hasar aldı Activision'da oradan ama o boykot bayağı azaldı şu anda. Onun sesi çok çıkmıyor. Bud Light hala bayağı güçlü bir şekilde devam ediyor da o Activision'a, Call of Duty'ye yapılan şey boykot azaldı biraz.
ben bir şey eklemek istiyorum. Bakın.
Hı.